Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kapya biberden turşu hazırlayacağız. Tarifimde 3 kilogram biber kullanacağım. Biberlerimi şöyle çekirdeklerini çıkardım. Hazırladım, yıkadım. Şimdi doğramaya geçiyorum. Şöyle biberlerimi ortadan ikiye kestikten sonra şeritler halinde kesiyorum. Ve sonrasında lokmalık olacak şekilde doğruyorum. Şöyle de göstermek istiyorum. Ve ben tamamını doğrayıp hemen geliyorum. Biberlerimi doğrayıp hazırladım. 2 baş sarımsağı kaynar su içerisinde beklettim 1 dakika kadar. Sonrasında kabukları çabucak soyuldu. Onları da soydum, hazırladım. Uygun bir tencereye ocağıma aldım. Üzerine 1 su bardağı su, 1 su bardağı sıvı yağ, dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. 1 su bardağı sirke ilave ediyorum ve kaynamasını bekliyorum. 1 yemek kaşığı kaya tuzu, öğütülmüş kaya tuzu kullanıyorum. Mutlaka uzun ömürlü olmasını istiyorsanız kaya tuzu kullanın. Şöyle 1,5 yemek kaşığı kaya tuzu kullandım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kaynamasını bekliyorum. Suyumuz kaynamaya başladı. Hemen biberlerimi içerisine boşaltıyorum. Ve ara ara karıştırarak kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika ocakta bekletiyorum. Fazla bekletmiyorum. Evet, şöyle bırakalım ve kaynamasını, ses gelmesini bekleyelim. Evet, turşumuz kaynamaya başladı. Sarımsaklarını ilave ediyorum. Şöyle doğradım. Ara ara karıştıralım. Alt üst edelim ki hepsi de aynı şekilde kavrulmuş olsun. Evet, turşumu 5 dakikadır kaynatıyorum. Bakın güzelce her tarafını aynı şekilde karıştırarak pişirdim ve üzerine doğramış olduğum yarım demet maydanozumu ilave ediyorum. Şöyle yeniden karıştırıyorum.
Ve ocaktan alıyorum. Hemen turşumu sıcak sıcak kavanozlarıma alıyorum. Kapağını güzelce şöyle oturtalım, çevirelim ve kenara alalım. Diğerini de hemen dolduruyorum. Evet, turşularım hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.